Ya benim şeyim nerede ya? Zincir.
Hayat bir kum saati, düşen son tanesiyle yarışır gibi.
Ne oldu lan açmadın? Açmadın. Yakın sigaraları.
Bak kaldım kan ter içinde, bir düş misali.
Aramam artık. Aramam.
Düşüyorum kirpiğinden, barışır gibi. Tutuyorum
Kanka şeyle konuştuk işte Kaan'la. Dedi ki karılar gelsin dedi yayına. <laughs> Ben geliyorum dedi, orayı bombalamaya çevireceğim dedi. Kalkanlar fırlatacakmış bize. Yani öyle dedi. İnanayım mı inanmayayım mı bilemedim. Az önce Emir Aslan'la airdrop yüklemeye gitti, adam ortada yok amına koyayım. Anlamadım, bugün muameleciler günü mü ne? on beş Temmuz.
ellerinden. Ah peşte yar bana dünya harabe. Ah peşte yar Ezrail canım bebe. Ah peşte yar bana kıyamet rabe. Ah peşte yar dünyamın harabe. Ah peşte yar bana dünya harabe. Ah peşte yar.
Damla sen özürlü müsün ya? Damla, Damla gram değil yalnız. Damla Şahin özürlü müsün sen? Ne bu böyle dakika başı bir şeyler isteyip duruyorsun? Senle mi uğraşacağım burada ben? Senle mi uğraşacağım birader burada ben? Sana mı? Rica ediyorum. Etme ya. İsteme. Ben senin keyfine göre şarkımı açacağım. Sanki param var amına.